Merhaba arkadaşlar, bugün size Öğretmenimin Karısı filminden bahsedeceğim. Videoyu beğenmeniz benim için çok önemli. 3 arkadaş Boston Üniversitesi'nden gelen zarfları açıyorlar. Zarfların içinde sınav sonuçları bulunuyor. Üçü de sınavı geçmiş olsa bile matematik öğretmeni Roy Miller, Todd'un üniversiteye gitmesi için gereken öneri belgesini sırf sınavdan kaldığı için imzalamıyor. Derenin kenarında oturan Todd, öğretmeni hakkında karikatür çizerken bir anda çığlık sesi duyuyor. Çığlık derenin karşısındaki bir kadından geliyor. Kadın, Todd'u korkuttuğu için ondan özür diliyor. Ancak Todd, kadını anladığını söyleyerek ona çığlık ile karşılık veriyor. Ne yazık ki kadın artık orada değildi. Akşamleyin arkadaş grubu bir sınıf arkadaşlarının düzenlediği partiye gidiyorlar. Paul kendisine kız ayarlamaya çalışırken Kirsten Todd'u parka yürüyüş yapmaya çağırıyor. İkili parkta öpüşmeye başlayınca Todd cebinden kondom çıkarıyor. Bu tarz bir hareket Kirsten'ın hoşuna gitmiyor ve oradan uzaklaşıyor. O esnada bir rahibe Paul'a sarıyor ve onu takip etmeye başlıyor. Başarısız olan Todd arabasıyla oradan ayrılırken rahibeden kaçan Paul da arabaya biniyor ve ikili oradan uzaklaşıyor. Eve dönerken yolda arabası arızalanan bir kadın görüyorlar. Bu Todd'u korkutan kadındı. Kadın da Todd'u hemen tanıyor. İkili kadına yardım etmek için onu götürüyor. Yoldayken Paul kadına arabasının çok güzel olduğunu söyler. Kadın ise aracın eşine ait olduğunu söyler ve yedek parça koymadığı için ona hakaret eder. Üçlü bir lokantada durur. Kadın çekici çağırıyor ancak çekici en erken bir saat sonra gelecek. Bu yüzden ikili kadına dondurma ısmarlar. Mekandan ayrılırken tüm hesabı kadın ödüyor. Todd da en azından bahşişi ödemek ister ve parayı hesaplamaya çalışır. O esnada kadın hızlıca hesaplama yapar ve ücreti söyler. Arabaya bindiklerinde ise matematik fakültesinden mezun olduğunu, bu yüzden matematiğinin iyi olduğunu söyler. Ardından Todd, matematik ile yaşadığı sorunları ve üniversiteye gidemeyecekse hayatının alt üst olacağını söyler. Kadın rehber hocası tarzında her şeyin yolunda gideceğini söyler. Kadın araçtan indiğinde Todd yanına gider ve kadından ona özel ders vermesini ister. Vicky bu konuyu düşüneceğini ve eğer bir gelişme olursa ona haber vereceğini söyler. Vicky eve geldiğinde onu eşi karşılar. Eşi, Todd'un sınavından kaldığı öğretmen Roy Miller'dır. Todd eve gizlice girmeye çalışsa da babası onu fark eder. Babası hayal kırıklığına uğradığını söyler. Todd'un üniversiteye girmesi için çok fazla zaman ve emek harcadılar ancak o daha bir matematik sınavını bile geçemedi. Babası ona özel öğretmen konusunda yardım edeceğini söyler ancak Todd çoktan özel öğretmen bulduğunu söyler. Bu durum babasını gururlandırır. Todd, Vicky'yi ilk kez gördüğü derenin oralarda dolaşıyor. Ardından Vicky geliyor ve soyunmaya başlıyor. Soruların cevabının bedeninde olduğunu söylüyor ve ona sarılıyor. Ardından silahlı bir adam "O benim karım" diyerek ateş ediyor. Öğle yemeği esnasında Todd, Paul'a Vicky'nin ona özel ders vermeyi kabul ettiğini söylüyor. Kimya dersinde Kirsten, Todd'dan önceki sefer için özür diliyor. Biraz zamana ihtiyacı olduğunu ve biraz sabrederse ondan istediğini alacağını söylüyor. Vicky Todd'un evine geliyor, kapıyı Todd'un babası açıyor. Kadının bu kadar güzel olmasına şaşırıyor ve Todd'a sadece matematik çalışacaklarından emin olup olmadığını soruyor. Ona güvenemeyen baba, Vicky'nin matematik öğretmeni olduğundan emin olmak için ona kitaptan bir soru soruyor. Kadın doğru cevabı verince de ikiliyi yalnız bırakmak için evden ayrılıyorlar. İkili matematik çalışıyor.
Tod kadından adeta büyülenmiş gibi. Sonraki gün Tod Paul'a taşınmasında yardımcı oluyor. Vicky ile her ne kadar sadece ders çalışmış olsalar da bunu Paul'a abartarak anlatıyor. Özel dersler meyvesini vermeye başlıyor bile. Tod hemen Vicky'yi arayarak onu evine özel ders için çağırıyor. Konuşma biter bitmez Kirsten geliyor. Tod Kirsten kıskanmasın diye ona özel hocasının yaşlı ve şişman bir kadın olduğunu söylüyor. Kirsten ona bu akşam arkadaşlarla toplanacaklarını hatırlatıyor. Tod özel dersinin olduğunu ancak bir şeyler yapmaya çalışacağını söylüyor. Tod odada bornozu ile uzanırken içeriye Vicky giriyor. Sıcak sözler söyleyerek soyunmaya başlıyor ve telefon çalıyor. Arayan Paul, Todd'a nerede kaldığını söylüyor. Todd ise gelemeyeceğini söylüyor. Vicky tekrar Todd'un eve geliyor. Babası Vicky'ye birlikte maç izlemeye teklif ediyor ancak eşi onun özel ders için geldiğini söyleyerek onu yukarı gönderiyor. Vicky Todd'un odasında bulunan resimleri incelerken Todd şüphe uyandıracak çalışmalarını saklamaya çalışıyor. O esnada kafeye Paul'u yalnız bırakmamak için Kirsten geliyor. Todd dersten sonra Vicky'nin onu lokantaya kadar bırakmasını istiyor. Vicky onu lokantaya götürüyor. Todd'un özel öğretmenin dış görünüşü hakkında yalan söylediğini anlayan Kirsten oradan ayrılıyor. Sonraki gün Todd Paul'a Kirsten'un onun hakkında bir şey söyleyip söylemediğini soruyor. Evet, Todd yalan söyleyerek yanlış yapmıştı ancak Vicky çok başka bir şeydi. Ardından Kirsten gelip Paul'a Todd'un onun hakkında bir şey söyleyip söylemediğini soruyor. Kirsten Paul'un bir şeyler bildiğinden emin ancak arkadaşını savunmak için söylemiyor. Miller derste bir soru soruyor ve Todd kolayca cevap veriyor. Miller ona bu tempoyla devam ederse o belgeyi alacağını söylüyor. Todd bunu hemen Vicky'ye anlatıyor ve onu bir derse daha çağırıyor ancak bu sefer Vicky onu evine çağırıyor. Çalışmalarını göstermek istediğini söylüyor. Kadının çalışmalarından etkilenen Todd Vicky'ye bunları neden sakladığını soruyor. Kadın ise insanların onu deli sanacağından çekindiğini söylüyor. En azından eşi onun deli olduğunu düşünüyormuş. Eşiyle araları genel olarak iyi değil, o yüzden Todd'la iletişim kurmak hoşuna gidiyor. Vicky Todd'a yaptığı hediyeyi gösteriyor. Todd onu öpüyor. Kadın bunu beklemediği için karşılık veriyor ancak ikinci sefer izin vermiyor. İkili eve geçiyor ve Vicky Todd ile oynaşmaya başlıyor. Ardından da bu oynaşma daha da ileriye gidiyor. Bu yaşananları o gece Paul'a anlatıyor. Paul bunları duyduğuna pek sevinmiyor. Todd ise Paul'a onu kıskandığını söylüyor ve oradan ayrılıyor. Todd ayrılınca Paul kapıyı açıyor ve arkasında duran Kirsten her şeyi duymuştur. Sabahleyin Todd Kirsten'ın karşısına oturuyor ancak o hemen oradan kalkarak uzaklaşıyor. Todd ne olduğunu anlamıyor. Bu sefer de Kirsten tüm yemekhaneye Todd ve özel öğretmen arasındaki ilişkiyi bağırarak söylüyor. Todd tüm olup bitenleri sadece Paul'a anlatmıştı. O yüzden ondan hesap soruyor. Kirsten'ın o gece kapının arkasında olduğunu öğrenince ise Paul'un bunu bilerek yaptığını söylüyor. Çünkü Paul Kirsten'dan hoşlanıyor. O esnada Miller geliyor ve gençlere kavga ettikleri için ceza olarak onun arabasına göz kulak olmalarını söylüyor. İkili arabayı gördükleri an flashback yaşıyorlar. Malum bu araba o gün Vicky'nin yolda bozulan arabasıydı. Kadın da aracın eşine ait olduğunu söylemişti. Yani Vicky Miller'ın karısıydı. Bunu öğrenen Todd hazır Miller balığa gitmişken Vicky'nin yanına gidiyor. Ona neden bu durumdan bahsetmediğini soruyor.
Vicky bu konuyu umursamadığını söylüyor. Todd Vicky'nin nasıl Miller gibi bir adamla evlendiğini anlamadığını söylüyor. Miller kaba ve toksik bir insan. Vicky'nin dediğine göre ise Miller her zaman böyle birisi değildi. O esnada Miller geri dönüyor. Bizim ikili bu iş için yanlış zamanı seçtiklerini anlayarak derhal durumu düzeltmeye çalışıyorlar. Ufak bir saklambaç sonrası Miller tam çıkacakken Vicky'den diğer yazıcının nerede olduğunu soruyor. Çünkü tam Todd için belge çıkaracakken yazıcının şarjı bitti. Miller gidince de Todd hızlıca oradan uzaklaşır. Hem sevgilisinden hem arkadaşından hem hocasından olduğunu anlayan Todd odasında otururken yanına babası gelir. Todd ona olup biteni anlatır. Babası ise anlayışla karşılayarak ondan bu tarz sorunların hep olacağını, o yüzden şimdiden harekete geçmesini, o ilişkiyi başlamadan bitirmesini tavsiye eder. Sonraki gün Todd koridordayken Miller gelir ve ona garajında bulduğu defteri gösterir. Defter Todd'undur. Todd stres yapar ve yanlışlıkla büyük bir hata yaptığını söyler. Buna karşılık Miller Todd'un sadece iki hata yaptığını söyler ve ona notunu gösterir. Todd'un onun eşiyle matematik çalıştığını öğrendiğini söyler. Ayrıca ona üniversite için gereken belgeyi imzalayacağını da söyler. Dersteyken Miller Todd'u örnek olarak gösterir. Bu kadar sert bir hoca olmasını da buna bağlar. Öğrencilerin başarılı olması için sert olmak gerektiğini söyler. Dersten sonra Todd Miller'a bu düşüncenin yanlış olduğunu ve öğrencilerin böyle bir muameleyi hak etmediklerini söyler. Bunlar Vicky'nin sözleridir. Bunun üzerine Miller Todd'a onun eşiyle yatıp yatmadığını sorar.
Yes. Да.
Bunun üzerine Miller eve doğru yol alır. Todd Vicky'yi uyarmak istese de kadın telefonu duymaz. Miller garaja gelerek etrafı yıkmaya başlar. O esnada Todd yetişir. Miller ona birkaç laf ettikten sonra onu tebrik eder ve elini sıkmak ister. Todd kendine geldiğinde Vicky'den özür diler. Vicky ise ona teşekkür eder. Çok daha önceden o adamdan ayrılması gerekiyordu zaten. Todd'un bundan sonra ne yapacaksın sorusuna ise New York'a gideceğini ve kendisini heykel işinde deneyeceğini söyleyerek cevap verir. İkili ayrılırken Vicky ona üniversite için gereken belgeyi verir. Mülakatta bu okulu neden istiyorsun sorusuna bu benim babamın hayali cevabını verir. Todd'a göre ise bu onun ihtiyacı olan şey değildir. Eve dönünce de ebeveynlerine Harvard'a gitmek istemediği, sanat okuluna gitmek istediğini söyler. Aile tabii ki göz yaşartacak düzeyde anlayışlı. O yüzden sorun çıkmaz. Sonra da arkadaşlarıyla toplandıkları mekana gider. Kerston'u orada görünce onunla konuşmak için dışarı çağırır ve ondan özür diler. Her ne olursa olsun kızdan onu arkadaş listesinden çıkarmamasını söyler. Üçlü yine aynı yerde oturup 10 yıl sonraki hallerini konuşuyorlar. Todd'a göre 10 yıl sonra Paul kendi süper bilgisayarı üzerine çalışıyor olacak. Kerston ise kendi bestelerini çıkaracak. Paul'a göre ise Todd BİM kasiyeri olacak. Film de burada bitiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Öyleyse videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.